Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Yani keşke Atatürk de olsaydı. Ben de hep bunu istedim. Ama iyisi böyleymiş, kötüsü böyleymiş. Kader böyleymiş diyelim. İşte herkesin bayramı kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Daha yeni bir sürü videolar gelecek. Ve beni abonelerden yükselttiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen aşağıdan like da atıp abone de olup <clears throat> bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sesim kötü. Uykum var. Yorgunum. Bugün arkadaşlar kimler hani 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ya, 29 Ekim'in yürüyüşünü yapıyorlar. Kimler yürüyüşe gitsin? Yürüyüşe gidenler abone olsun. Ben gittim bu arada. Çok iyiydi. Gidenler mutlaka abone olsun. Hadi. Abone olun, like atın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.